Merhaba arkadaşlar, ben Sinem Baltacı, biyoloji öğretmeni. Bir önceki soru çözümümüzde yine ekosistem ekolojisi ile ilgili sorular çözmüştük. Yine ekosistem ekolojisi ile ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Pekala. Şimdi arkadaşlar soruda bize ne diyor? X, Y, Z ve T canlılarının beslenme şekilleri göz önüne alındığında aktarılan enerji miktarındaki değişim grafiğini bana burada vermiş. Giderek aktarılan enerji azalıyormuş. Buradan yola çıkarak ben bu canlıların besin piramidini rahatlıkla çizebiliyorum. Aktarılan enerji kimden kime doğru giderken azalıyordu? Üreticiden son tüketiciye doğru giderken şu durumda X'in üretici olduğunu düşünüyorum. Y'nin birinci tüketici otçul, Z'nin ikinci tüketici etçil, T'nin de hepçil veya etçil olduğunu düşünüyoruz. Buradan yola çıkarsak hangileri söylenebilir arıyorum. Besin zincirinin üreticisi X'tir diyor. Doğru söylüyor. Z canlısının bağırsak uzunluğu Y canlısından fazladır. Şimdi burada bir dipnot düşüyoruz. Y canlısının ne olduğunu söylüyoruz? Otçul. Z canlısının ne olduğunu söylüyoruz? Etçil. Otun sindirimi biraz daha uzun sürdüğü için arkadaşlar bağırsak uzunluğu otçullarda etçillerden fazladır. Yani bu cümle tam tersi olmalıydı. Y canlısının bağırsak uzunluğu Z'den fazla olmalıydı. Peki, üçüncü cümlemizde T besin zincirinin son tüketicisidir. Doğru. X ışık enerjisinden besin üreten canlıdır. Bu da doğru. Üreticidir kendisi. Bakıyoruz cevabımıza. bir, üç, dört Edirne. Geldik bir diğer soruya. Bana diyor ki üçüncü trofik düzeyde bulunan bir canlının besin piramidindeki yeri aşağıdakilerden hangisinde yanlış gösterilmiştir? En alttan başlıyorum. Bu arada buraların ne olduğunu söylüyoruz. Ayrıştırıcı olduğunu, her kademede olduğunu. Gidiyorum. bir, iki, üç çizebilirim. bir, iki, üç çizebilirim. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da çizebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En uzun piramit bu ama üçü taramış mıyım? Doğru taramışım. D seçeneğinde bir, iki, üç, dördüncü basamağı taramışım. Cevabım ne olacak? Denizli olacak.
Bir diğer sorumuz. Yukarıda bir besin zincirinde yer alan canlılar arasındaki enerji akışı gösterilmiş. Üreticiyle başlayan enerji akışı sırasıyla otçullar, etçiler olarak devam etmekte. Bu besin zinciriyle ilgili hangilerinin söylenebileceğine bakacağız. Toplam biyokütlesi en fazla olan canlı grubu etçillerdir. Biyokütle için ne diyoruz? Üreticiden tüketiciye doğru giderken azalır. Yani biyokütlesi şu anda en az olan etçildir. Bir numaralı cümlem yanlış. İkinci trofik düzeyde bulunan canlı otçul mudur? Evet. Piramitlerde birinci trofik düzey her zaman üreticilere aittir. Dokularda çözünemeyen zehirli madde birikimi en fazla üreticilerdedir. Hayır. Üreticiden son tüketiciye doğru giderken artar birikim. Dolayısıyla üç numaralı cümlemiz de yanlış oldu. Cevabımız yalnız iki Bursa oldu. Devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri karbondioksit miktarını arttırır? Bakalım. Ölü bitki kalıntılarının ayrıştırıcılar tarafından parçalanması sırasında karbondioksit çıkışı olur mu? Olur. Zaten bu canlılar kendi solunumları sonucunda karbondioksit üretebilir. Kömürün enerji üretmek için kullanılması. Evet, çünkü nedir? Karbon yapılıdır kömür. Dolayısıyla yakıldığında karbondioksit miktarı artar. Yeşil bitkilerin fotosentez yapması. Yeşil bitkiler fotosentez yaparken karbondioksit kullanır. Yani ortamdaki karbondioksiti azaltır. Benden arttıranı istiyordu. Cevabımız bir iki Bursa oldu. Yukarıdakilerden hangileri atmosferin karbon kaynaklarındandır? Yanardağlar, orman yangınları, kireç taşı. Bu üçünden de karbon çıkışı olur mu faaliyetleri sonucu? Olur. Cevabımız Edirne oldu. Geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki canlılardan hangileri atmosfer azotunu doğrudan kullanabilir? Biz ne biliyoruz? Birçok canlı ne yapamaz? Atmosferdeki azotu direkt kullanamaz. Kimler yardımıyla? Siyanobakteriler, rizobiyum bakterileri, yıldırım, şimşek gibi olaylarla atmosferin azotu kullanılabilir azot tuzu haline dönüşüyor. Dolayısıyla cevabımız siyanobakteriler ve rizobiyum oldu. <coughs> Nitrit bakterileri neyde yer alacak? Nitrifikasyon bakterilerinde. <coughs> Pardon.
<clears throat> Geldik bir diğer sorumuza. Bana neyi soruyor? Denitrifikasyon bakterileriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi denitrifikasyon bakterileri ne yapıyor? Azot tuzunu azot gazı haline dönüştürüyor. Yani atmosfere veriyor. Dolayısıyla denitrifikasyon bakterilerinin atmosferdeki serbest azot miktarını arttırdığını söyleyebilirim. Amonyağı nitrit ve nitrata çevirenler kimlerdir? Nitrifikasyon bakterileridir. Dolayısıyla olmadı. Işık enerjisi kullanarak besin üreten canlılar ototrof canlılardır. Bu da denitrifikasyon bakterilerinin yaptığı bir iş değildir. Denitrifikasyon bakterilerinin ne olduğunu söylüyoruz? Heterotrof olduğunu söylüyoruz. Sonuçta cevabımız ne oldu? Yalnız bir oldu. Geldik bir diğer soruya. Bulunduğu ortamda protein ve amonyak miktarını grafikteki gibi değiştiren canlılar. Bakıyorum, protein miktarı azalmış, amonyak miktarı artmış. Bunların kim olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Bunlar saprofitler, ayrıştırıcılar, çürükçüller. Pekala. İfadelerinden hangilerini yapabilirim o zaman? Saprofitler madde döngüsünü sağlar mı? Evet. Saprofitler bakteriler aleminde midir? Hemen sorunun köküne bakıyorum. Kekin, kesinlik istemiş mi? Hayır, istememiş. Peki saprofitlerin arasında bakteriler var mı? Evet var. O zaman iki numaralı cümleyi de aldım. Hücre dışı sindirim enzimleri gelişmiştir. Evet, hücre dışı sindirim yaparlar. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? bir, iki, üç oldu. Bir diğer sorumuz. Karbon döngüsünde olaylarından hangileri etkili, etkilidir? Burada hem karbondioksiti azaltanları alacağız hem de karbondioksiti arttıranları alacağız. Yanma olayları sonucu karbondioksit açığa çıkar. Etkili mi? Evet. Solunum sonucu karbondioksit açığa çıkar. Etkili. Fotosentezde karbondioksit kullanılır ama biz zaten neyi arıyoruz? Etkili olanları. Bir diğer sorumuza geçtik. Doğadaki nitrifikasyon olayı. Hemen diyoruz ki nitrifikasyon neydi? Saprofitlerin ürettiği amonyağı nitrit ve nitrata dönüştüren bakterilerin gerçekleştirdiği olaylardır nitrifikasyon. Peki. Ve nitrifikasyon bakterilerinin bu olayı gerçekleştirirken ne yaptığını söylüyoruz? Kemosentez yaptığını söylüyoruz. Tamam. Peki bu canlılar atmosferdeki oksijen miktarını arttırırlar mı? Hayır, arttırmazlar. Peki nitrifikasyon bakterileri bitkilerin kullanacağı azot tuzunu oluşturur mu? Evet. Atmosferin karbondioksit açısından zenginleştirilmesini sağlarlar mı? Hayır, kendileri de kullanılıyorlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki oldu. Pardon. Bir diğer sorumuz, siyanobakterilerin okyanuslardaki azot tuzu miktarını arttırması yollarından hangisi ile olur? Siyanobakteriler atmosferin azotunu tutmakla görevlidir ama aynı zamanda nasıl canlılardır? Unutmayalım, fotosentetik canlılardır. Burada bizden istediği azot tuzu miktarını nasıl arttırdı? Azot tuzunu tutup gaz halinden tuz haline dönüştürürler. Peki, azot döngüsünde yer alan bu olaylardan hangilerinde bakteriler görev alır? Nitrifikasyon olayında arkadaşlar bizzat zaten sadece bakterilerin görev aldığını söylüyoruz. Denitrifikasyonu da bakterilerin gerçekleştirdiğini söylüyoruz. Pütrifikasyon nedir? Çürüme. Çürümeyi kimler gerçekleştirir? Saprofitler. Saprofit camiada bakteri var mı? Evet var. Sonuç itibariyle cevabımız Edirne oldu. Peki bir diğer sorumuz, topraktaki nitrat miktarının artması canlılarından hangilerinin artmasına ne sebep olur? Topraktaki nitrat tuzlarım artıyorsa e, kim artar? Denitrifikasyon bakterilerim artar arkadaşlar. Çünkü onların görevi neyi? Nitratı neye? Azot gazına dönüştürmek. Görevi bu olduğuna göre, ham maddesi de bu olduğuna göre denitrifikasyon bakterilerinin miktarı artar diyoruz.
Yukarıdaki tepkimeyi gerçekleştiren bir canlı alemlerinden hangilerinde olabilir? Bu tepkime ne tepkimesi? İnorganik madde nitrit oksitlenmiş nitrata dönüştürülmüş, enerji açığa çıkmış. Açığa çıkan enerjiyle karbondioksit ve su birleştirilip besin sentezlenmiş. Bu olay ne olayıdır? Kemosentez olayıdır. Kemosentez dediğimiz doğada sadece bazı bakteriler tarafından gerçekleştirilir unutmuyoruz. Dolayısıyla bu olayı yapan canlı sadece bakteriler aleminde yer alabilir. Pekala. Son sorumuza geldik. Yukarıda verilen canlılardan hangileri atmosfer karbondioksitini arttırıcı yönde etki eder? Kemosentetik bakteri ototroftur, karbondioksiti kullanır yani azaltır. Saprofit mantarlar heterotroftur, solunum sonucu karbondioksit açığa çıkartabilirler. Bunu aldım. Siyanobakteriler ve fitoplanktonlar da tıpkı kemosentetik gibi ototroftur fakat bunlar fotosentez yapar. Dolayısıyla atmosferdeki karbondioksiti azaltıcı yönde etki ederler. Tam parazit bitki. Tam parazit bitkinin özelliği nedir? Tam parazit bitki fotosentez yapamaz. Yani heterotrof gibi yaşar. Dolayısıyla solunum sonucu ürettiği karbondioksitle ortamdaki karbondioksit miktarını arttırır diyoruz. Pekala. Arttırıcı yönde etki eden ne oldu? iki ve beş oldu. Yani cevabımız Bursa oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.